Herkese hayırlı hafta sonları. 7 Aralık Cumartesi günü bir hafta sonu. Şimdi arkanıza yaslanıp bir 15 dakika kendinize zaman ayırın. Çünkü bu zaman aslında sizin önümüzdeki dönemki yatırımlarınız için çok ama çok önemli olacak. Şimdi para belki her şey değil ama çok şeyde de lazım olan bir şey. Ama her şey mi? Kesinlikle değil. Yani parası olan insanlarda mutluluk, huzur var mı? Hayır. Ama para olmadan da hiçbir şey olmuyor. Ve bir şekilde çoluğunuz çocuğunuz varsa onun geleceği için para biriktirmek ve o paranın da kenarda değerini koruyabilmeniz lazım. Önce değerini koruyabilmek, sonra da bunu arttırabilir miyim? Daha iyi bir gelecek kendime sağlayabilir miyim? Hepimizin şu andaki bütün derdi. Peki bunun için ne yapıyoruz? Yani bu etrafta duyduğumuz uzun vadeli yatırımcı olalım, uzun vadeli yatırımcı olalım. Uzun vadeli yatırımcılık bizim ülkemizde şu. Yanlış zamanda yanlış bir enstrümanı alıp %10 kaybettiğiniz anda siz artık otomatikman uzun vadeli yatırımcı oluyorsunuz. Beklenerek para kazanılsaydı bugün herkes para kazanırdı. Niçin herkes zararda? Önemli olan akıllı yatırımcı olabilmek. Akıllı yatırımcı olmak ne demek? Trendleri takip edebilmek. Dünyada konjonktür nereye evriliyor? Ne popüler oluyor? Nerede bir trend var? Peki ben bu trend olan yerdeki trendin gücünü nasıl ölçerim? İşte teknik analiz burada devreye girer. Şimdi yatırım yaparken iki tane analiz yöntemi vardır arkadaşlar. Biri teknik analiz, biri temel analizdir. Temel analiz o ürünün olması gereken fiyatı size söyler. Der ki bunun temel değeri bu. Ama her zaman hesap tutmaz. Birçok defa bazı hisseler, bazı enstrümanlar olması gereken fiyatın çok daha altına iner veya çok daha üstüne gider. Bunun sebebi nedir peki? Arz ve talep. Bir ürün ne kadar ucuz olursa olsun o ürüne talep yoksa, bir para girişi yoksa siz istediğiniz kadar bekleyin, hepsi nafile. Peki bu iki çizgi ne? Birçok bilgisiz cahil adamın yaptığı gibi iki çizgiyle yatırım mı olur diye gülüyorlar ya. Bu insanlar loser insanlardır. Çünkü teknik analiz. Şimdi ben 30 yıldır hayatımı bu işten kazanan bir adamım. Son 5 yıldır da eğitim veriyorum. Birçok insan yetiştirdim. Onlara tek öğrettiğim şey şudur. Teknik analizde temel analizde önemlidir.
Şimdi bir adam size bir şeyi kötülüyorsa onun kafası çalışmıyordur. Bu ikisi birbirinden ayrı olmaz. Çünkü teknik analiz zamanlamadır, timing'tir. Bir ürünü doğru zamanda alıp doğru zamanda satabilirseniz para kazanabilirsiniz. Bir ürünü doğru zamanda aldın, çıktı çıktı, satmadın, geri aynı fiyata indi. Dünyada döngüler vardır, trendler vardır. Bunları izlemeniz lazım. Teknik analiz indikatörler değildir, osilatörler, matematikler değildir. Teknik analiz resim dersi değildir. Türkiye'de bugün en iyi akademi olmamızın, en çok tercih edilen akademi olmamızın tek sebebi şudur. Teknik analizin biz paranın izini sürmeyi, yani insider bilgisi olan, bizden çok daha akıllı ve bilgiye ulaşan paranın izini sürmeyi öğretiriz öğrenciye. Öğrenciye nasıl parasını yöneteceğini, portföyünü nasıl dağıtacağını öğretiriz. Öğrenciye tek bir ürünün grafiğini açıp böyle bakmayı değil, birçok ürünün grafiğine bakıp dünyadaki paranın nereye girdiğini öğretmeye çalışırız. Yoksa bir tane grafiği açıp 3 tane çizgi çizdiğiniz zaman böyle bir yatırım diyorsun ki ya kardeşim ne kadar mantıksız. Peki bu iki tane çizgi neyi ifade ediyor? Bu iki tane çizgi piyasanın dilidir. Piyasanın sana ne yaptığını gösterir. Bazen sen inat edersin bir şeyler hakkında. Yok canım dersin, çok saçma. Bir bakarsın piyasa yükselmeye devam eder. Tam her şey çok güzeldir, sen alırsın. Bir bakarsın piyasa düşmeye başlar. Gene dersin çok saçma. Acaba saçma olan piyasa mı yoksa senin bilgisizliğin mi? Finansal piyasaların farklı raconları, farklı kesimleri vardır. Arkadaşlar ben Marmara İktisat mezunuyum. Üniversitede öğrendiğim hiçbir şey benim borsacılık hayatımda hiçbir işime yaramadı. Çünkü her iş işte öğrenilir. O yüzden bu işi öğrenmeniz için size b4thenews.com'da özellikle 2025'in sonun başına kadar sürecek bir %60'lık indirim verdik. Şimdi piyasaların dilini öğrenerek ayda %40 para kazanabilir misiniz? Bunu yapabilir misiniz? Doğru bir grafik okumayla, doğru bir trend okumayla. Arkadaşlar bir doktora gittiğiniz zaman doktor sizi muayene önce bir ediyor, sonra ne istiyor? Mesela diyor ki bana röntgenini getir, bana MR'ını getir. Bir de görmek istiyor, doğrulamak istiyor. İşte teknik analiz bir ürünün röntgenidir, MR'ıdır. Siz istediğiniz kadar duygusal düşünün o ürün hakkında. O size yalan söylemez röntgen veya MR. Ben çok iyiyim, çok iyiyim. Abi işte bak burası kırılmış. Bak kemik çıkmış. Çok iyiyim, çok iyiyim.
O yüzden doğru bir grafik okumayla, doğru bir piyasa görüşüyle arkadaşlar yatırımlarınızı emin olun çok iyi yönetebilirsiniz. Ha, kendiniz alıp satmayın. Fonlarla yatırım yapın. Ama ne zaman hangi fonu alacaksın? Ne zaman borsa fonu alacaksın? Ne zaman altın fonu alacaksın? Ne zaman petrol fonu alacaksın? Ne zaman bitcoin fonu alacaksın? İşte bunları öğrenmeniz lazım. Timing'i yakalayabilmeniz lazım. Şimdi şöyle bir bakalım. Aylık %40 kazanç nasıl oluyor ya Burak? Sen böyle şeyler söylemez misin? Atıyor musun diyebilirsiniz. Atmadığımı da herkes zaten bilir. Şimdi bakın, bir kere dedik ki piyasaların dilini öğrenin. Şimdi ABD 10 yıllıklara bakalım. Bundan bir ay önceye başa saralım. 3.88 iken ABD 10 yıllıklar. Hatırlarsanız dünyadaki bütün ekonomistler ABD 10 yıllıklar 3.88 iken 82 iken dedi ki Fed'den kesin faiz indirimleri geliyor, öyle olacak, öyle faiz inecek, böyle faiz inecek. Sonra grafik bize şunu söyledi. Bak dedi, ben artık düşmüyorum faizler ve faizler yükselmeye başlıyor. Ve burada sen diyorsun ki burada bir şey oluyor. Faizler yükseliyor. Ama insanlar hala da işte Fed faiz indirecek, kesin faiz indiriyor. Sonra bir bakıyorsun ABD 10 yıllıklar 4.50'ye gidiyor. Bu sefer çıkıyor aynı ekonomistler diyor ki Fed faiz indirmeyecek, bu sefer de şahinleşti diyor. Bilgi hiçbir zaman size en önce gelmez. Siz televizyonda bilgiyi hiçbir zaman en önce öğrenmezsiniz. Bunları bilen dünyada bir para vardır. Akıllı para derim. Aslında akıllı değildir. Insider bilgisi olan, yani olacakları sizden çok daha önce bilirler ve ona göre hareket ederler. Eğer bütün piyasa bir faiz indirimi bekliyorsa ama faizlerde bir çıkış oluyorsa demek ki burada büyük oyuncular bunun tersine oynar. İşte siz televizyonlarda orada burada ekonomistlerin lafına bakacağınıza doğru bir trend okumayla paranın nereye girdiğini görürsünüz. Doğru bir trend okumayla zamanında borsaya girerseniz, yanlış zamanda girdiyseniz para kaybedersiniz. Doğru zamanda girdiyseniz sadece 15-20 günde çok büyük paralar kazanırsınız. Nasıl kazanırsınız? Mesela nedir? Bir faiz indirim süreci başlıyor değil mi? Faiz indirim süreci. Burada nedir olay? 8 Aralık'ta bakın emlak gayrimenkul hissesi 10 liradan Bugün daha bir ay olmadan 14 liraya yükseliyor. Sadece bir ayda %40 getiri sağlıyor. Doğru bir grafik okumayla ve ne gibi bir beklentiyi piyasa satın alabilir öngörüsüyle ayda %40 para kazanabiliyorsunuz. Bu şu demek değil, bütün portföyünüzü buraya yatırın. Hayır, biz zaten burada eğitimlerde portföy yönetmeyi öğretiyoruz. Biz hiçbir zaman bir öğrencimize bütün paranı dön buraya borsaya gir demeyiz. Alokasyonlar vardır, oranlar vardır. Ama doğru hisseyi bulduğunuz zaman orada %20, 25'lere çıkabilirsiniz. Ama hiçbir zaman bir parayı hepsini bir yere yatırmak bizim hiçbir zaman tasvip etmediğimiz bir şeydir. Çünkü bizim amacımız önce paramızı koruyabilmektir. Sonra arttırabilmektir. Peki Bitcoin dünyada bütün dünyayı takip etmenin en büyük avantajı. Bakın 73.900 direnci kırıldıktan sonra Donald Trump ve Elon Musk ikilisini satın alan piyasalar bir anda 74.000'den 100.000 dolara, dolar bazında arkadaşlar %40'a varan neredeyse bir getiri sadece bir ay içerisinde. İşte bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Yeter ki doğru bir bakış açısı, doğru bir grafik okuma, doğru bir dünya piyasalarını analiz edebilmek. İşte bunun için b4thenews.com'da arkadaşlar bu ay sonuna kadar %60 bütün eğitimlerde indirim yaptık. Girip inceleyebilirsiniz. Burada en çok tercih edilen paket avantajlı pakettir. İnsanların en çok tercih ettiği avantajlı yatırımcı paketidir. Bunun içinde 2 tane eğitim, bir de Pro Akademi 2 ay boyunca seminerler vardır. Bu arada Pro Akademi'de şu anda alımlar devam ediyor. Bu Pro Akademi ve eğitimleri de şöyle anlatayım. Şimdi bir kere eğitim setlerinde arkadaşlar bizde 3 tane eğitim vardır. Trade psikolojisi ilk eğitimdir. Yani grafik okuma. Bunu öğrendiğiniz zaman dünyadaki bütün ürünlerin grafiklerini okuyup trendin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Borsa spesifik eğitim vardır. Borsada neler olduğu, aracı kurum dağılımları, takas analizleri, videolu göstergeler, her şeyi öğrenirsiniz. Bu ileri düzey VİOP eğitimidir. Bunu ilk iki eğitimi almadan vermiyoruz. Çünkü bu ileri düzey bir eğitimdir. Avantajlı pakette ise ne barınır? Niye bu en çok tercih edilen? Bu iki tane eğitim, yani grafik okuma ve borsada yatırımı kapsar ve Trade Academy Pro'nun 2 aylık üyeliğini hediye eder. Dolayısıyla burada Trade Academy Pro nedir peki? Trade Academy Pro Sizin her sabah saat 7.30-8'de size özel dünya analizleri gelmesi, özel hisse analizleri, dünyada altın ne oluyor, dolar ne oluyor, Amerikan borsaları ne oluyor, ABD 10 yıllıkları ne oluyor, Türkiye borsası ne oluyor, Türkiye borsasında hangi hisseler ön plana çıkar? Her sabah size analiz gelir. Her pazar seminerler olur. Yarın sabah mesela seminerimiz var. Zoom'dan katılırsınız, ödevler verilir, ödevler takip edilir. Arkadaşlar burası bir akademidir. Burası bir eğitim yeridir. Bunları öğrendiğiniz zaman emin olun sadece bir ay içerisinde bile kendiniz inanılmaz gelişebilirsiniz. Burada dostlarımızın görüşleri bölümünde açıp insanların, eğitim alan insanların, gerçek insanların görüşlerini öğrenebilirsiniz. Burada eğitimlerde en çok sorulan sorular hep şudur. Şimdi birincisi, hocam ben okul bitirmedim, ilkokul mezunuyum, yapabilir miyim? Türkçe biliyor musun? Yani biliyorum hocam. Tamam, yaparsın. Gerçekten çalışmak istiyor musun? Çalışacağım hocam demek başka. Yani hocam zamanım yok. Zamanın yoksa o zaman para da yok. Emek yoksa para yok. Şimdi bu eğitimlerin güzel tarafı şu. Şimdi bunlar daha önceki öğrencilerimizin katıldığı bir eğitim seminerinin full kaydıdır. Şimdi niye artık video eğitim setleri veriyoruz insanlara? Niye online eğitim açmıyoruz? Çünkü arkadaşlar herkesin bir zaman problemi var. İnsanlar hafta sonu aileyle vakit geçiyor, o su oluyor, bu su oluyor. Ve insanlardan hep şöyle bir talep geliyordu. Hocam işte bizim hafta sonu işimiz var, hafta içi yok mu eğitiminiz? Şimdi buna göre şunu dedik biz de. Ya o zaman dedik tamam, insanlara online video eğitimlerini verelim. Bunun güzelliği şu. Bu eğitimleri istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Dönüp sarıp bir daha izleyebiliyorsunuz. 6 ay sonra dönüp ya dur ya şu eğitimi ben bir daha izleyeyim dediğinde aa adam bunu bunu da söylüyormuş diyorsun. Çünkü biz burada 9 saatte bir insana bir işi öğretemeyiz. Ama 9 saatte bir işi yaparken hangi püf noktalara dikkat etmen gerektiğini öğrenirsen piyasada para kaybederek bu işleri öğrenmezsin. Çünkü bizim insanımız şudur. Eğitime zaman harcamaz veya eğitim pahalı gelir. Eğitim parasının 20 katı 50 katı paraları piyasada para kaybeder. Öyle anlamaya çalışır. Yani sobanın sıcak olduğunu hani sen dersin bak bu soba sıcak yapma. Yok der, ben bir elimi süreyim ona der. İnsanoğlu. Ama akıllı adam ne yapar? Dur der ya ben bilmediğim bir işe giriyorum. Bu işi yapan adamdan, bilen adamdan, 30 yılını bu işe adamış adaman bir dinleyeyim.
Neler yapmalıyım, neler yapmamalıyım, notlarımı aldım. İşte akıllı adam bunu yapar. Arkadaşlar, gerçekten şu anda uygulanan indirim inanılmaz derecede komik fiyatlara geldi. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Değişen finansal piyasalarda önünüzde çok zamanlar var. Çok trendler gelecek, çok furyalar gelecek. Paranızı koruyup değer katabilirsiniz. Bakın hep defansif konuşuyorum. Hani bunu öğrenin, uçacak demiyorum. Çünkü niye? Bunu öğrenirsiniz ama bunu uygulayabilmek çok önemli. Biraz da hayat nasip, kısmet, doğru zaman, doğru hareket. Kolay işler değil bunlar. Ama emin olun bu eğitim size paranızı korumayı, sağın solun lafıyla, dedikoduyla sizi kimse kandıramaz. Size birisi dedi ki şu al bunu sat. Açıp baktığın zaman o grafiği ya dersin sen bizi mi kandırıyorsun kardeş? Teşekkür ederim. İşte doğru bir bilgiyle en azından paranı kaybetmezsin. O yüzden lütfen bundan yararlanın. Trade Academy Pro çok önemli bir şey. 2 ayda bir açılıyor bizde bu. Dediğim gibi bu canlı. Hocam peki ben pazar seminerine saat 10'da katılamıyorum. Dışarıdayım. Ne yapacağım? Ne yapacaksın? 2-3 saat sonra seminerin kaydı gruba gelecek. Oradan kayıttan izleyeceksin. Zaman problemi bizde yok arkadaşlar. Yeter ki siz öğrenmek isteyin. Gelirsin gecenin 12'sinde oturur eğitimlerine çalışırsın. Ertesi gün oturur piyasaya öyle bakarsın. Her pazar seminerinde haftaya bakış. O hafta dünyada ne oluyor, neler olabilir? O hafta hangi hisseler ön plana çıkabilir? Bütün bunları görürsünüz. Dolayısıyla Trade Akademi'de hem öğrenirsiniz hem finansal mentörlük alırsınız. Dolayısıyla profesyonel piyasada işlem yapan arkadaşlarımız için müthiş faydalı bir yayındır. Her hafta bir şey öğrenirsiniz. Her hafta piyasayı takip edersiniz. Her sabah size özel analizler. Dolayısıyla bir işi bilerek yapın. Öğrenmeye, eğitime verdiğiniz paraya acımayın arkadaşlar. Bugün bir yemek parası olmuş artık eğitimleri indirdik ki bugün Türkiye'de gerçekten çok afaki rakama eğitim veren insanlar var ki çok komik gerçekten. Her şeyin tuzağı var. Bizim Türk insanında şu var. Hangisi pahalı o mu? Onu alalım. Şimdi bizde eğitimler mümkün olduğunca insanların ulaşabileceği noktada ki kaldı ki birçok insana da ücretsiz eğitim veriyoruz. Birçok insan da bunu bilir. Çünkü yani diyorum ya her şey para değil. Sonuçta ben hayatımı zaten marketten kazanıyorum. Burada sadece bu benim ikinci işim ve insan eğitmekten, insanlara dokunmaktan çok hoşlanıyorum. İnsanların size bir akşam mesaj atıp hocam bak şu analizimi yaptım ve kendi kendime para kazandım demesi, Allah razı olsun demesi kadar önemli bir şey yok. Çünkü niye? Ona siz artık balık tutmayı öğretmişsinizdir ve o artık kendi stratejisiyle para kazanmıştır.
Bundan daha büyük keyif yok. Yani bizde şöyle bir sistem yok. Burak Arslan kağıt söylesin de biz alalım. Bana bunu soracak öğrenci yiyeceği fırçayı çok iyi bilir. Bana hiç kimse hocam şunu alayım mı diyemez. Bana ne yapar? Ödevini atar hafta sonu. Hocam ben şu kağıtta şunu bekliyorum. Ne diyorsun der. Bu etiktir. Ama hocam şunu alayım mı bunu satayım mı? Bizim akademimizde arkadaşlar bu yoktur. Gerçekten bazen insanlar Türkiye'de hani bunu böyle bir Telegram haberleşmeler hep Telegram üzerinden olduğu için burası çok ciddi bir öğretmen öğrenci ilişkisi olduğu ve çok doğru. Benim eğitimlerim biraz serttir. Yeri gelir fırçalarım, kızarım, ödev veririm ama sadece 2-3 hafta sonra o öğrenciyi kazanırım. Öğretmenlik, hocalık böyledir arkadaşlar. Bizde öğretmen öğrenci ilişkisi var orada. Öğretmen öğretebilmek için her şeyi yapmalıdır benim gözümde. Yani ben bu insandan ücreti aldım, bana ne, bu öğrensin ya da öğrenmesin, benim umurumda diye bir şey bizde yoktur. O öğrenciyi ertesi hafta kapının önüne koyarız. Burada herkes disiplinli, çalışkan bir aile. Zaten seminerleri bazen açık yapıyoruz, görüyorsunuz. Burada bir aile var. Herkes çalışır. Hafta sonu ödevini atar, dinler, notunu alır ve işte ondan sonra da ama bugün Türkiye'deki en iyi akademi işte bizim akademimizdir. Çünkü ite kaka, döve döve, fırçalıya fırçalıya öğretiriz. Ama insanlar sonunda Allah razı olsun hocam der. Benim anlayışım bu. Ne yazık ki. Ben çalışmayan adam çok sevmiyorum. O yüzden de böyle internette bazen duyarsınız işte Burak Hoca'nın eğitimleri çok sert falan. Sert, evet. Ama kaç kişiyi yetiştirdik? Kaç tane emekli bugün kendi parasını yönetiyor? Kaç tane bayanımız evde oturan artık finans kararlarını kendi veriyor? Kaç tane insan 17-18 yaşında oğluna hocam benim oğluma da eğitim ver, benim kızıma da eğitim ver, bu yaşta bunu öğrensin diye oğlunu kızını akademiye getiriyor. Niye getiriyor? İşte bunları da anlamak lazım. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bizim yoğurt yiyişimiz de bu. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Eşek gibi çalışmak. Çalışan başarır arkadaşlar. Çalışmayan zamanım yok, oram ağrıyor, buram ağrıyor hocam diyen hayatta da başarısız olmaya mahkumdur. O yüzden bu videoyu iyi değerlendirin. Sevdiklerinizle paylaşın. Bu işleri öğrenin. Bilmediğiniz bir işi yapmayın. Bilmiyorsan yapma. Risk alma. Eğer risk alıyorsan çünkü karşılığında çok büyük şeyler kaybedebilirsin. Türkiye'de birçok insan finansal dolandırıcılığa çok uğruyor. İşte şu kağıdı al, şu coin'i al, onu al, bunu al. Zengin olacaksın. Sonra para gitti. Sonra ağlıyoruz, üzülüyoruz. Diyoruz ki aile birikimimiz gitti. Biz ne yapacağız? Bilmediğiniz işi yapmayacaksınız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.